Bak sokaklar ne hale geldi. Kasap dükkanı gibi. Et görmekten dişimiz dışımıza çıkıyor artık. Yüz yıl önce dedelerimizin yatak odasında göremediği kıyafetleri biz çarşıda, pazarda, plajda görüyoruz. Neden? Bu kadınların başında yok mu adamları, babaları, abileri, kocaları? Geçtim helali haramı ya. Hadi buna inanmıyorum. Tamam ateistsin, netsin, imanın zayıf, helal haram din. Ya hiç mi kıskanmıyorsun ulan? Kızın öyle sokağa çıkarken, karın öyle sokağa çıkarken, video paylaşırken hiç mi vicdanın sızlamıyor? Benim
Bu ülkenin kadınlarına bu sözleri söylüyor. Bu imamın o minbere çıktığı her gün, minberde tırmandığı her basamak, o kürsüyü işgal ettiği her saniye bu hakaretlere sizi ortak eder kardeşim. Ortaksınız. Bu sözleri Halil Konakçı'nın ağzından ama Diyanet İşleri Başkanı'nın sayesinde duyuyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'ın sayesinde duyuyoruz. Bu Halil Konakçı'dan bunların hesabı sorulur.
Bugün sosyal medyada çıplaklık kavramı üzerinden çıplaklığı, yani soyunmayı, bakın dekolte demiyorum, çıplaklığı cesaret ve cesurluk kavramı içine sokup bir nesli tamamen soyunur hale getirdiler. Bugün sosyal medyaya bakıyorsunuz ya, gencecik kızlar, evli kadınlar, zaten ben erkekleri de anlamıyorum. Bakın eskiden erkekler hiç önemli değil. Adam caminin yolunu bilmez. Hayatında alnını secdeye koymamış kardeşim karısını kıskanırdı ya. Şimdi erkekler karıları yanında yarı çıplak, bazıları neredeyse çıplak, millete o karıyla hava atıyor. Erkeğin D N A'sı, D N A'sı da gitti. Yani bunun inanmamakla, inanmakla alakası yok ya, ben insanım. Açan da ben bir lokantada ya da halka açık bir yerde yarı çıplak, neredeyse iç çamaşırını bir kadının görmek istemiyor. Bu bir özgürlük değil, bu bir saygısızlık, sorumsuzluk.